Dolunay bitmeden kına detoksumuzu yapalım. Neler konulur kınanın içine, kına karışımının içine nasıl yapılır? Bir tatlı kaşığı kadar çörek otu yağı, 5-6 yemek kaşığı gül sirkesi, 3-4 yemek kaşığı lavanta hidrosolü, dolu dolu 2 yemek kaşığı kına ve en sonda eklemek için 5 damla kadar lavanta uçucu yağı ekledim. Kınamızı koyuyoruz. Üzerine tüm malzemeleri ekledikten sonra karıştırıyoruz. Kıvamına göre siz isterseniz biraz daha su ya da hidrosol ya da sirke ekleyebilirsiniz. Çocuklarınıza da uygulayabilirsiniz. Ama çocuklarınıza ilk uygulayacağınız zaman ben süreyi biraz daha kısa tutmanızı tavsiye ederim. Biz artık alıştığımız için her dolunayı gördüklerinde anne hadi kına yakalım dedikleri için alıştık. Biz bir saat kadar falan rahatlıkla tutabiliyoruz. Kına karışımını ayak altına sürüyoruz. Ellerinize de sürebilirsiniz tabii ki. Ayak altına sürerken ayak altında çok fazla refleksoloji noktası olduğu için o noktaları da uyarmış oluyoruz. Vücuttaki kan dolaşımını aktif hale getirmiş oluyoruz. Ayağınızda mantar varsa ona çok güzel faydası oluyor. Parmak aralarında kaşıntı varsa aynı şekilde ona çok güzel fayda sağlıyor. Burada kıvamı katı olduğu için ben hidrosole fıs fıs yaparak açmaya çalıştım ama sonrasında biraz daha su ekledim. Eğer ödeminiz varsa onun da azalmasını sağlıyor. O yüzden bence her dolunayda bu fırsatı kaçırmayın. Çok güzel toksin atımını sağlıyor. Burada kıvamı biraz daha güzel oldu. Tam sürmelik. Kıvamını güzelce ayarladıktan sonra ayak altlarına sürmeye başlıyorum. Biz en son kızım istediği için çok merak ediyordu. Saçlarına da sürdük. Toplamda 1,5 saat kadar falan bekledi. Küçükken ben de hep sürerdim. Her sene mutlaka sürerdik. Üzerine bir poşet, üzerine bir yemeni geçirip giderdik, oynardık, gelirdik ve yıkardık. Çok güzel bir turuncu renk olurdu. Güneşte çok güzel parlardı. Saça süreceğim için burada kıvamını biraz daha açtım. Bakar mısınız elimdeki kınanın güzelliğine? Bilerek eldiven kullanmadım çünkü çok seviyorum. Kınam hem yetmedi hem de saçın tamamına sürmeye cesaret edemediğim için, çünkü nasıl bir renk alacağını bilmediğim için kalan kınayı elimle olabildiğince yaymaya çalıştım. 1,5 saat sonrasında yıkadık ve rengi de çok da güzel oldu. Hiç korktuğumuz gibi olmadı. Ben daha turuncu bekliyordum ama güneşte turuncusu belli oluyor. Bu şekilde şimdiden kullanacaklara, yapacaklara şifa olsun. İşte bizim ayaklarımız böyle.